Disney bize yalan atmış. Öyle dedi.
Dünyanın en mutlu yerlerinin başında gelen o yer, Disneyland. Nasıl olmasın ki?
Niye böyle yaptı ya?
Alan
Abi bu adamı seviyorum bu arada. Evet, bu adamın videolarını izlerim abi. Bu adamı gerçekten seviyorum. Anlatış tarzı, hitap etme şekli güzel.
içerisinde yüz on ikiyi aramak ya da insanlar hayatlarını kaybetse dahi ölümlerini söylemenin yasak olduğu o toz pembe duvarlardan örülü o yer.
Bunu izlerim hocam. İzleyelim.
Gizli tüneller, kaçırılan çocuklar,
Yorgun değilsen bugün R P yapılır mı? Sizinle birlikte bugün entegre edemedim doğru düzgün bir şeylere. Ama istiyorsanız bugün e, gözünüzün önünde biraz uğraşmalı bir şekilde snap kamerayı ayarlayabilirim. Ee, ben onu ayarladıktan sonra da bir çıtır deneriz. Haberiniz olsun, bu videodan sonra isterseniz bir deneyeyim.
tüm medyadan saklanan, yaşamlarının sonlanmasıyla sonuçlanan dev kazalar. Bitti mi? Yasaklı ada sadece elitlerin katılabileceği Kulüp otuz üç, gerçek insan kemiklerinin olduğu park alanı ve daha birçoğu. Walt Disney'in kurduğu Disney'in karanlık yüzüne hoş geldiniz. Bu video bariz sebeplerden dolayı internetten kaldırılabilir veya kısıtlama alabilir.
Hoş bulduk abi.
Video içerisinde ciddi desteği olan komplo teorilerine ve bir o kadar da bilgilere sahip olacaksınız. Her zaman dediğim gibi eğer bu kanal bir yerlere gelecekse benim sıkı çalışmam ve sizin farkındalığınız ile bir yerlere gelecek. Tavşan deliği tahmin ettiğinizden çok daha derine
Artı on
Ben bu adama aboneydim
gidiyor.
sekiz almaya gerek
Arkana
değil mi?
var mı ya?
yaslan ve videonun tadını çıkar. Walt Disney'in ilk çizimleri Birinci Dünya Savaşı'nda kullandığı ambulans arabalarına çizimler yapmak olmuştu.
Bilmiyorum yani şu andaki videoyu.
O zamanlarda kendisi de bilmiyordu. Sadece yirmi yıl sonra bu çizimler subliminal mesajlara dönecekti. Walt yaptığı çizimlerde iyiydi ama onu zengin eden çizimleri değil, tarihin ilk animasyon çizgi filmlerini yapması onu zengin yapmıştı.
Canımsın Hello Kitty. Canımsın.
Sadece bunlar da değil, Walt'u asıl milyarder yapan insan psikolojisinden son derece anlıyor olmasıydı. Teoriye göre insanlar Disney hikayeleri ile daha fazla bağ kurabilsinler diye Disney prenseslerinin her biri insanlarda olan mental sağlık sorunlarını temsil ediyordu. Harikalar Diyarı'nda Alice nesneleri olduğundan farklı görür. Bazen onunla konuşurlar, bazense Alice'le beraber hareket
Oğlum biz bu mesela Alice'i bana ben ben Alice'i ciddi söylüyorum çocuk, ben bunu müptezel zannediyordum. O tavşanı da torbacı zannediyordum. Tavşan bir yere kadar götürüyor ağacın oraya kadar bir şey çektiriyor buna. Alice gel arkamdan atla falan bilmem ne diyor. İki tane bağımlı, uyuşturucu bağımlısı beraber böyle dolaştığını falan zannediyordum. Ben harbi söylüyorum.
ederler. Bu durum Alice sendromu olarak
A- ama öyle bir hissiyat yok mu chat? Öyle yani ya, bağım ya gecenin bir vakti ormanda torbacı gibi birini görüyor. Tavşan geliyor falan. Ya arkamdan diyor ağaca atlayalım falan diyor. Öyle bir hissiyat uyandırıyordu bana.
geçiyor olsa da hepimizin bildiği adı şizofrenidir. Güzel ve Çirkin'de ise Bella canavar tarafından hapis edilmesine rağmen bir süre sonra canavara karşı bir sempati duymaya, hatta aşık olmaya başlar.
Eyvallah kral.
Stockholm sendromun tahmin ettiğinizden çok daha yaygın olduğunu bilin. Kar ülkesinden Elsa ise belki de çoğumuzun yaşadığı anksiyeteyi had safhada yaşar. Elsa aynı zamanda utangaçtır. Kendi sorunlarını sürekli başkalarıyla karşılaştırır ve her defasında kendini sorgulamaya, aşırı düşünmeye devam eder. Walt Disney'in söylediği gibi karakterlerin biri olmasını istiyorum.
Bu bendim ya bu.
Sadece çizim değil. Walt Disney başarılı olacağını hep biliyordu. Nedeni ise bin dokuz yüz yirmi yılında on dokuz yaşındayken DeMolay organizasyonun bir parçası olur. Masonik ilkeler ve değerler altında şekillenen, sadece seçkin erkeklerin
Aha.
Eyvah ya.
katılabildiği,
Merhamet edin efendim.
Ya.
kısaca güçlü insanların bir
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bu mesela hani böyle gruplar falan oluyor arada sırada böyle işte takıyorlar cübbelerini falan bilmem ne giriyorlar böyle ortaya. O ne konuşuyorlar mesela orada ben çok merak ediyorum.
Aha.
Bugün en çok Ebo'yu izleyeceğiz.
Ya hayır mesela ya, <laughs> ya öyle demiyorlardır da.
Ekonomiye nasıl bu?
Beraber bugün cüce mimi yaptınız mı? Yaptık efendim falan. Ha, ne konuşuyorlar orada?
birbirine yardım ettiği devasa organizasyon. Walt'un Mickey Mouse çizgi romanlarında DeMolay grubuna gönderimler bile vardır.
Emir veriyorlardır.
Muhtemelen.
Birazdan dinleyeceğiniz bilgiler sonrasında tüm bunların komplo teorisi mi yoksa gerçekler mi olduğuna siz karar verin.
Hadi bakalım.
Walt Disney mason olduğu için Disneyland'ın içerisine Club otuz üç adında sadece elitlerin girebildiği bir kulüp açar.
Elit.
Kulübe üye olmak için şu anda on dört yıllık devasa bir bekleme listesi mevcut. Aynı zamanda her yıl otuz üç bin dolar para ödemeniz gerekiyor. Ancak şu anda her ne kadar hala bu kulübe giremiyor olsanız da Disneyland'ın içerisinden kulübe girenleri veya çıkanları görebiliyorsunuz. Teoriye göre ise bu kulüp tünellerin içerisindeki olan asıl gizli kulüp için sadece bir başlangıç. Hatta ya size yakın zamanda bahsettiğimiz on sekiz yaş altındaki çocuklar için odaların olduğu ve Amerika başkanları,
Allah Allah.
Yok.
sekreterleri veya Oppenheimer gibi üst düzey önemli insanların girebildiği Bohemian Kulübün baykuşu Kulüp otuz üç restoranlarının içerisinde olduğunu söylesem, sadece bu da değil. Disney'in çizgi filmlerinde semboller her yerde var. Pamuk
Bu ne lan?
O ciddi mi? Gerçek mi o?
Sadece bu da değil. Disney
Bu ne amına koyayım?
Oğlum ben böyle ben böyle bir şey görmedim oğlum, ben böyle bir var ya bak bu ilk kez görüyorum
Mami yazıyor.
çizgi filmlerinde
ben bunu.
Ebo'nun Steam'deki oyunları özet al.
semboller her yerde var. Pamuk Prenses'in arkasındaki <laughs> baykuş simgeleri. Donald Duck arkasında yazan Ask About Illuminati gönderimi. Mickey her ne kadar burada Minnie'ye sarılıyor gibi dursa
Aa.
Allah Allah.
da sarıldığı şeyin Minnie olmadığını sen de biliyorsun.
Nasıl ya?
Hmm.
Mavi yarrak şimdi gördüm bak bu kafası.
Evet.
Yeni fark ettim evet.
Evet.
Bunun gibi daha yüzlercesi var. Tıpkı yukarıda bahsettiğimiz gibi nasıl ki mental sorunlardan insanlarla bağ kurmaya çalışıyorlarsa aynı zamanda subliminal mesajlar vererek insanların, özellikle çocukların genç yaşta bilinç altına dokunuyorlar. Yakın zamanda bahsettiğimiz Epstein adasının karanlık yüzünü hatırlarsınız. Ya size Florida eyaletindeki Disneyland'ın içerisinde bulunan ancak tüm misafirler tarafından gitmenin yasak olduğu Discover Island altında bir adı olduğunu söylesem. Walt Disney'in Pinokyo çizgi filmlerinde bir kötü karakter bu adaya tüylerinizi kaldıracak bir referans yapar.
How would you blokes like to make some real money? I'm collecting stupid little boys.
And I takes him to Pleasure Island. Pleasure Island? But the law? No, there's no risk. They never come back. As boys.
Aynı zamanda Karayip
Oğlum hasta ya bunlar.
Amına koyayım ben korktum.
Korsanları tünelinde bilmeniz
Bak vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Orospu çocukları.
Rahatsız oldum. Harbi hasta bunlar ya.
Ben korktum izlerken amına koyayım.
Bunlar bunlar gerçekten iyi değiller kanka bak. Bunların biraz akıl, fikir, psikolojisi yerindeyse hiçbir şey bilmiyorum ya.
gereken bir şey daha var. Bu tünel içerisinde gördüğünüz her bir iskelet aslında gerçek bir insana ait.
İyi değiller abi bu insanlar.
Walt Disney her şeyin gerçekçi olmasını istiyordu.
Gerçekten iyi değiller.
Bu yüzden bağlantılarını kullanarak ada içerisine gerçek iskeletler getirir. Ancak bir çalışan tarafından tüm bunlar sızdırıldığı için Walt istemeyerek de olsa adadaki iskeletleri kaldırdığını söyler. Ancak hala tahmin edersiniz ki çoğu iskeletin gerçek olduğuna inanılıyor. Disneyland içerisinde olan kazalara geçmeden önce tünelleri ve çalışanların şartlarını bilmeniz gerekiyor. Walt Disney hiçbir misafirinin rüyadan uyanmasını istemiyordu. Bu yüzden Disneyland içerisinde olan Disney karakterlerinin rastgele bir şekilde yürüdüğünü veya olmaması gereken bir yerde onları görmek imkansızdı. Nedeni ise Disneyland'ın altında devasa tünellerin olmasıydı. Bu tüneller hakkında çocukların kaçırılması gibi veya bazı tünellerin doğrudan çocuklar için ayrılmış tuvaletlere çıkması gibi onlarca komplo teorisi olsa da bu kısımdaki bilgiler hem rahatsız
Ne yapıyorsun lan? Bırak lan çocuğu.
Koşuya baksana amına koyayım.
edici hem de sağlam bir bilgiye dayanmadığı için özellikle girmiyorum. Ekranda gördüğünüz her bir çalışan Disneyland'larda on sekiz yaş altındaki çocuklara tacizde bulunan veya kaçırmaya çalışan eski Disney çalışanları. Tam otuz beş kişi bulunan veya
Oğlum tiplerine baksana amına koyayım. Birinin bile tipinde hayır yok amına koyayım ya. Birinin tipinde bile bir hayır olmaz ya.
kaçırmaya çalışan eski Disney
Abi
Hepsi aynı
çalışanları.
çocuk Drake'e
Tam
amına koyayım ya.
benziyor.
otuz beş kişi. İşin ilginç kısmı ise her birinin zaten hali hazırda suç kaydının olmasıydı.
Hepsi, hepsi amına meymeletsiz amına koyayım hepsinin yüzü.
Disneyland yılda elli milyondan fazla misafirin gittiği, ağırlıklı olarak çocukların gittiği bir yer olsa da bu tarz çalışanları işe alması büyük bir soru işareti bırakmıyor değil.
Abi bir tanesi Drake'e benziyordu, fark ettin mi onu?
Ayrıca karakterlerin kılığına giren çalışanlar kendi aralarında aynı iç çamaşırlarını giyiyorlardı. Bunun nedeni ise Walt Disney karakterlerin doğasını bozmak istemiyordu. Çünkü eğer farklı bir iç çamaşırı giyerlerse kostüm dışarısından her şey tam olarak istediği gibi durmayabilirdi. Bu arada Walt Disney hakkında sanırım beni en fazla şaşırtan bir teori daha var. Walt Disney geleceği inanılmaz merak eden bir adamdı. Hatta verdiği bazı röportajlarda orada, yani gelecekte sizinle olmak için elimden geleni yapardım gibi bazı açıklamaları vardır.
I'd give anything to be there with you. But this seems to be one of those times I'm tied down here at the studio night and day.
Disney'in Frozen filmini hatırlarsınız. Disney'in bu Frozen filmini çıkarma sebebi ise teoriye göre insanlar Frozen gibi bazı aramalar yaptığı zaman Google'ın algoritması sayesinde Walt Disney'in kendini gelecekte uyanmak için dondurduğu hakkında bazı komplo teorilerine rastlıyorlardı.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim.
Şirket
Bu insanlar kendilerini donduruyorlar da yani ihtimallere karşı donduruyordu. Ya yani çözülemezsen kanka.
Yani ya teknoloji gelişemezse ya çok nükleer büyük savaşlar başlarsa patlarsan yani ne olacak yani kanka? Nasıl olabilir ya bu?
Ölür.
Nasıl olacak oğlum yani? Ya çok belli değil mi yani nükleer savaşların böyle başlayacağı, insanları birbirlerine yavaş yavaş ülkelerin irite olması falan böyle. Bilmiyorum ya.
De bunun önüne geçebilmek için Frozen filmini çıkartır. Tahmin edersiniz ki burada hikaye ikiye ayrılıyor. Kimilerine göre bu hikaye gerçek, kimilerine göre bu hikayeyi şirketin ta kendisi uydurdu.
Acı çekmeden ölürsün bir şey olmaz. Bana pek öyle gibi gelmiyor kanka.
Ki daha fazla hakkında konuşulabilsin, <laughs> Disney daha fazla popüler olsun diye. Kazalara geçmeden önce şu bilgiyi bilmeniz videoyu daha iyi anlamanız için inanılmaz önemli. Disneyland içerisinde herhangi biri yaşamını yitiremezdi. Bir insanın yaşamını yitirmesi teknik olarak hastanede yapılacağı için Disneyland içerisinde gerçekleşen yaşam yitirme olaylarını Disneyland saymazdı. Buraya güzel bir örnek ise Alan Ferris vakası. Alan kız arkadaşıyla tartıştığı için Disneyland'ın içerisine bir şekilde silahıyla gider. Güvenlik görevlileri Alan'ı durdurmaya çalışırken Alan kendi hayatını oracıkta almasına rağmen yaşamını yitirdiği yer Disneyland olarak sayılmaz. Orlando Hastanesi olarak yazar. Disneyland içerisinde iki binli yıllara kadar dokuz yüz on bir aramak da yasaktı. Walt Disney hiçbir şekilde park alanında bir kaos olmasını istemiyordu.
Neden ya?
Hatta iki binli yılların başında Disneyland'ın başkanı
Güvenli bir izlenim bırakmak için. Düşünsene çocuklarını gezdiriyorsun, ambulanslar giriyor falan.
Neden ama? Kanka ya niye yasak oğlum?
inanılmaz korkunç bir kural getirir.
Garip.
Aletlere sadece eğer
İşte öyle ben dünya yapmak istemişler.
Garip.
Hani perfect.
bozulurlarsa bakım yapacağız. Tahmin edersiniz ki sonraki günlerde bir dünya kazaları oldu. Örneğin ekranda gördüğünüz bu çocuk eğlence parkında bir treni kullanmak ister. Ancak maalesef hayatını kaybeder. İşin daha da korkunç kısmı ise durumu fark eden çalışanlar dokuz yüz on biri arayamıyorlardı. Her şeyden önce park görevlisine, park görevlisinin de onun üstündeki birime ve eğer o birim günün sonunda onaylarsa dokuz yüz on bir aranabiliyordu. Kim bilir, belki de ekranda gördüğünüz bu kişi hala hayatına devam ediyor olabilirdi. Tüm bu absürt kuralların neredeyse her biri ise Disneyland'ın Florida bölgesinde oluyordu.
Oğlum ne salak saçma işler ya bunlar. Bu insanlar.
Nedenini duyduğunuz zaman inanamayacaksınız. Walt Disney, Florida'da bulunan Disneyland'ı yapıyorken özel yönetim belgesiyle yapar. Bu durum ise Disneyland'ın sanki bir ülkeymiş gibi kendi kurallarını koymasına, kendi başkanlarını bile seçmesine olanak tanır. Her ne kadar Disneyland tüm bu olayları saklamaya çalışsa da aslında onlarca kişi hayatını kaybetti. Merak ediyorsan doksandan fazla kişi ya makinenin bozuk olmasından ya görevlilerin yeteri kadar bilgi vermemesinden veya belki de sadece şanssızlıktan hayatını kaybetti. Deborah Gale ile tanışın. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında on sekiz yaşındaydı. Dönen bir sahnede şarkı söyleyen hayvanları izleyicilere tanıtmak ve nasıl bir şovun onları beklediğini anlatmaktı. Bu Deborah'nın işindeki ilk günüydü ve izleyiciler arasında ailesi de desteklemek amaçlı bulunuyordu.
Five Nights Freddy gibi amına koyayım.
Ancak maalesef Deborah dönen sahnenin ortasında ezilir ve ailesinin gözü önünde hayatını trajik bir şekilde kaybeder. Tüm her şey izleyicilerin gözü ve ailesinin gözü önünde olmasına rağmen Disneyland ne mi yaptı dersin? Hiçbir şey yapmaz. Deborah'ın hatası deyip iki gün sonra şovu tekrardan başlatırlar. Ancak ironiye bakın ki Deborah'ın hatası demelerine rağmen o sürekli dönen sahne artık dönmeyi bırakmadan şovuna devam eder. Disneyland'da ve eminim benzerlerini ülkemizde de gördüğümüz Tower of Terror, yani sizi yukarıdan hızlıca aşağıya bırakan bir asansör var. Maalesef on iki yaşındaki Agustin asansörün bitiminde hızdan dolayı omurgasını kırar ve hayat boyu felçli kalır. Alete binme yaşı tam on iki olduğu için Disneyland tüm önlemleri kendince aldığı için her ne kadar aile tarafından dava edilse de yine de bir şey ödemez.
Bu ne oğlum?
Belki de yine inanmayacağınız bir bilgi daha var. Florida'da bulunan Disneyland içerisindeki göllerde timsahlar olduğunu biliyor muydunuz? Bakın, her yıl elli sekiz milyondan fazla insanın gittiği, özellikle çocuklar için popüler olan bir yerin göllerinde gerçek timsahlar var. Bu bile korkutucu olsa da Lane Graves ile tanışın. Bir şekilde ailesinden uzaklaşıp göl kenarına gider ve maalesef timsahlar
Abi bu ebeveynlerin sorumsuzluğu gerçek mi ya? Ya çocuğunun başında niye beklemezsin ya kanka harbi?
tarafından hayatını kaybeder. Tam on altı saat sonrasında kalan
Çocuk mesela nasıl buraya kadar gitti anladın mı kanka? Çocuk buraya kadar nasıl gitti ya? Bana biri bir açıklama yapsın ya. Nasıl nasıl gitmiş olabilir abi? Ailen yani hiç mi elinden biri tutmuyor yani çocuğunun, bakmıyor musun hiç etrafa yani evladın nasıl buraya kadar gidebilirsin ruhun duymaz ya.
parçaları gölden çıkartılır.
Harbi amına koyayım gamsızlığa bak ya.
Disney ne mi yaptı dersin? Hiçbir şey. Yüzmeyin ibareleri, yaklaşmayın ibareleri etrafta yazıyordu.
Ben hiç anlamıyorum.
Ailesi daha dikkatli olmalıydı diye bir açıklama yapar. Bu dinlediğiniz kaza hikayeleri gibi daha onlarcası daha var. Ancak zaten olayı anladınız ve daha da fazla bahsetmek istemiyorum. Tüm bunların yanında buraya kadar geldiysen videodan keyif almışsındır.
Harbi ben hiç, hiç bu tarafını bilmiyordum abi.
Lütfen beğenmeyi ve hala abone olmadıysan olmayı unutma. Her zamanki gibi daha ne görmek istersin ve video içerisindeki yorumlarını yazmayı unutma.
Ellerine sağlık.
Eğer bu tarz hikayeleri seviyorsan da ekranda gördüğün diğer videolardan bir tanesine tıklayabilirsin.
Güzel videodu.